Tüm dünyada yaşanan çip krizi nedeniyle Türkiye yerli pasaportta harekete geçmişti. Bir ülkenin beklediği an geldi. Dünyanın en güvenli üçüncü nesil yerli ve milli pasaportunun basımı başladı. Açıklamayı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yaptı.
Önümüzdeki ayın sonuna kadar zannediyorum yüz yetmiş bin civarında bir e, pasaportu basmış olacağız.
Yerli pasaport için ilk adım Mart ayında atılmış, çalışmalarına zaman kaybedilmeden başlanmıştı. Dünyada yaşanan çip sorunu nedeniyle kendi pasaportunu üretme kararı alan Türkiye artık sona yaklaşıyor. Öyle ki dünyanın en güvenli pasaportunun üretimi başladı. İlk olarak yeşil pasaportun basımına öncelik verilecek.
Yerli pasaportlarda da ilk önce yeşil pasaport basacağız. Yeşil pasaport, yani hususi olarak nitelendirilen yeşil pasaport basacağız. Onun da sebebi şu, orada da yüksek bir talep var. Yani bizde ortalama günlük pasaport talebi yedi sekiz bindir. Ama garip bir şey oldu. Son dört beş aydır bu talep on bin ile on beş bin arasında gidip geliyor ki bugün zannediyorum on altı binlik bir talep geldi.
Pasaport çıkartma noktasında medyanın rolüne değinen Süleyman Soylu yanlış bilgilendirmelere sert çıktı. Fitnenin, hainliğin sınırı yok, dedi.
E, toplumu yanlış bilgilendirme, her meseleyi kaosa döndürebilmek için e, kasti bir anons yaptı. Dedi ki işte tahmin edemeyeceği kadar yüksek bir fahiş fiyata iki bin yirmi üçte pasaport ulaşacak diye. E, bu tamamen spekülatif bir söz.
Diğer yandan Ocak ayından bu yana bir milyon altı yüz otuz bin yeni nesil pasaport basıldı.